Yedekleme yaptıktan sonra bile iPad'inizin uzaktan yönetim nedeniyle kilitlenmesi gibi can sıkıcı bir durumla karşılaştınız mı? Bu videoda, iPad'inizden uzaktan yönetimi kaldırma sürecini adım adım anlatarak cihazınızın kontrolünü tamamen geri almanızı ve özgürce kullanmanızı sağlayacağız. Haydi başlayalım. İpuçlarımızı göstermeden önce MDM'nin ne olduğunu ve nasıl çalıştığını açıklayacağız. Uzaktan yönetim kilidi, iPhone ve iPad'lerde bulunan mobil cihaz yönetimi özelliğidir. Bu özellik, bir yöneticinin bağlı herhangi bir cihaza erişip kontrol etmesini sağlar. Bir iPad'de MDM profili varsa, cihaz yönetici tarafından uzaktan yönetim erişimine izin verir. BT yöneticileri sistemden profilleri ekleyip silebilir, cihazı kullanıcı izni olmadan silebilirler. En önemlisi, USB aygıt bağlantıları, App Clip ekleme, kaldırma, Wi-Fi kontrolü, kişisel erişim noktası ayarları, Bluetooth ayarları, bildirim ayarları, ekran görüntüleri, duvar kağıdı ve daha fazlası üzerinde çeşitli kısıtlamalar uygulayabilirler. Yöntem 1. iPad'inizi jailbreak yapın. Google'da jailbreak aracı aradığınızda ücretsiz ve ücretli birçok seçenek bulabilirsiniz. Satın almadan önce desteklenen cihazları ve iPadOS sürümlerini kontrol edin. Ayrıca jailbreak'in bazı olumsuz yönleri vardır, bu yüzden başlamadan önce iyi düşünün. Birincisi, iPad'inizi jailbreak yaptığınızda Apple'ın güvenlik önlemlerini aşarsınız ve cihazınız kötü amaçlı yazılımlara, virüslere ve diğer tehditlere karşı daha savunmasız hale gelir. İkincisi, işletim sistemine yetkisiz müdahaleler cihazın normal çalışmasını bozabilir, çökme ve donma gibi sorunlara yol açabilir. Üçüncüsü, donanım veya yazılımla ilgili bir sorun yaşarsanız, Apple bunun jailbreak ile ilgisi olmasa bile destek veya onarım sağlamayabilir. Dördüncüsü, jailbreak yapılmış bir iPad'i en son resmi iOS sürümüne güncellemek zor veya imkansız olabilir. Yöntem 2. Jailbreak yapmadan iPad'den MDM kaldırma. Son ipucumuzda, iPad'deki MDM kilidini jailbreak yapmadan atlamak için AnyUnlock'u öneriyoruz. MDM kilitli iPad'inizi bir USB veya USB-C kablosu ile PC'nize veya Mac'inize bağlayın. Açıklamadaki bağlantıya tıklayarak AnyUnlock'u indirin, başlatın ve MDM kilidini atla özelliğini seçin. MDM kilidini atla ekranında başlat düğmesine tıklayın. iPad'inizi uzaktan yönetim ekranında bırakın ve zaten yapıldı seçeneğine basın. Ardından, AnyUnlock iPad'inizdeki MDM kilidini otomatik olarak atlayacaktır. Lütfen birkaç dakika bekleyin. İşlem tamamlandığında iPad'inizde başarıyla atlandı ekranı görünecek. Tamamlandı seçeneğine dokunarak iPad'inizi kurun. Son olarak, cihazınıza tekrar erişebilir ve iPad'inizi tüm özellikleriyle kullanabilirsiniz.
Tüm ipuçlarımız bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.